Bizim 2-3 ay önce yan tarafta tek katlı ev vardı. Bizim evimiz 4 katlı bir ev. Ondan sonra o evi müteahhit aldı. Kendisi ev yapacaktı. Ondan sonra biz buna şey olaraktan hani söyledik, belli şeyleri aldınız mı diye. Şu an konuşamıyorum da sinirden.
Gereken tedbirleri almalarını söyledik.
Gereken tedbirleri aldınız mı? Aldığını söyledi. Ondan sonra evi yıktıktan sonra 3 ay sonra temele başladı. Cumartesi günü temeli kazdı. Ondan sonra betonu dökmedi. Betonu dökmedi. Ondan sonra kardeşlerim bende. Şu anda da babam zaten rahatsız. Kanser hastası. Tıp fakültesinde yatıyor. Annem yanında. Ve ondan sonra akşam benim kardeşlerim bendeyken girebilirsiniz eve, hiçbir sorun yok diye söyledi. Akşam bizden beton parası istedi. Biz onu da kabul ettik hatta. Olsun diye, yani ev sağlamlaşsın diye. Sabah geldik, bir oda çöktü alt taraftan, sonra da ev tamamen çöktü. Ve bunda benim hiçbir suçumun Benim hiçbir suçum yok. Sizin eviniz zaten eskiydi, şöyle böyle diyerek bunlara sığınmaya başladı. Madem evimiz eskiydi, madem yıkılma tehlikesi vardı, neden tedbirler alınmadı? Neden eşyalar, şu anda görüyorsunuz eşyaların hepsi içeride. Benim babam, annem evi sıfırdan tekrardan yapmışlardı. Sıfırdan eşya almışlardı. Kardeşimin eşyaları, kız kardeşimin çeyizleri hepsi içeride kaldı şu anda. Madem yıkılma tehlikesi vardı, neden bizi içeri şey yapmadılar? Eşyalarımızı alsaydık en azından.
Saat 12'den 5'e kadar çalışmışlar. Beton dökmüşler yıkılmasın diye. Ona rağmen ev hiç yani bir güçlendirme yapmışlar. Hiç de bilgi vermediler. Bilgi verseler biz gene evi boşaltırdık, eşyaları alırdık. Ama çok ihmal var. Daha ilk başta biz gergi yapmasını söyledik. Binanın eski olduğunu söyledik. Buna gerek olmadığını, masrafın çok olduğunu söyledi. O yüzden hiçbir şey olmayacak. Güzelce yapacağız dedi. Ama görüyorsunuz, bütün izinler olmasına rağmen ev yıkıldı. Burada ihmal kim ise biz bunun peşini bırakmayacağız. Bu durum böyle. Maddi hasar 4 tane ev var. İçinde hepsinin eşyası var. En alttaki evin kiracısı daha yeni girdi. Eşyalarını yeni taşımıştı. Onun üstündeki ikinci kattaki adam depremde 99 depreminde evi yıkılmış. Tekrar evi yıkıldı. Aynı şekilde. Üçüncü kattaki kişi aynı şekilde. Kayınpederim kanser hastası. Şu anda hastanede tedavi görüyor. Ağır durumu. Yani hasarın boyutunu bilmiyoruz. Müteahhit uzlaşalım diyor. Nasıl olacak, nasıl gidecek bilmiyoruz. Yani bundan 3 ay önce de temeli kazarken balkonu yıktılar. Balkonu yıktıktan sonra ben bunu 3 gün içinde yapacağım dedi. Bina yıkılana kadar balkon yapılmadı. Ve yani hep ihmal, hep ihmal, hep ihmal. Ama biz bu durumun peşini, işin peşini bırakmayacağız. Bütün haklarımızı da alacağız.
Bir hafta önce, tam bir hafta önce de kazmaya başladı. Evi kazdı. Biz ona söyledik yani herhangi bir tedbir alması gerektiğini söyledik ama herhangi bir tedbir almadı. Dedik ki biz ona parça parça yapman gerekiyor burayı. Çünkü bu bina eski ve hiçbir şekilde herhangi bir şey tedbir almadı. Daha sonra ise binayı kazdıktan bir hafta sonra başladı çalışmaya. Ve bizim bu müteahhit 5 ay önce kazı yaparken balkonumuzu indirdi aşağıya. Ve dedi ki bize 3 gün içinde yapacağım bunu hani. Ve yapı denetim geldi. Hani şey alındı, her şey alındı, fotoğraflandı, işlem oldu. Ama bu adam hiçbir şekilde yapmadı. 5 ay sonunda hala bizim balkonumu yapmamıştı. Biz 5 aydır evimizin balkonundan mağdur bir şekilde yaşamıştık. Şu anda işte gördüğünüz gibi evimizi bir hafta sonra temele başladı, beton attı ve evimizi bu hale getirdi, evimizi yıktı. Biz şu an mağduruz. İçeride bütün eşyalarımız kaldı bizim. Hiçbir şekilde alamadık. Bize Daha düne kadar eve girebilirsiniz dedi kendisi. Hani hiçbir şekilde uyarı yapmadı bize. Daha dün işte ev yıkılmaya başlayınca bizi aramaya başladı ve bize para teklif etti. Bize dedi ki size hani para verirseniz sizin böyle böyle evinize güçlendirme yapacağım dedi. Yani bu şekilde ifade edebilirim size.
Ev siz içerideyken mi kaymaya başladı, çökmeye başladı?
Ev biz zaten kendi önlemimizi biz kendimiz aldık. Bize boşalttık erkenden. Ama adam dedi ki biz hani evde oturabilirsiniz, hiçbir sıkıntı yok. Ve dün ev kaymaya başladı. Kazdığı için, bir hafta beklettiği için, beton atmadığı için ev hani normal olarak ev kaymaya başladı. Çünkü ev eski bir ev. Ve daha sonra işte bu şekilde devam etti. Bu şekilde devam etti. Ben de şu an konuşamıyorum. Heyecanlıyım yani. Bütün hatıralarım, anılarım gitti. Yani zaten ağlamaktan gözyaşım bitti benim. O yüzden bu şekilde ifade edebilirim. Yani hiçbir şekilde tedbir almadı. İhmalsizlik yüzünden bizim evimiz bu hale geldi. Biz şu an mağdur durumdayız. Yani gerekenlerin kesinlikle yapılmasını istiyoruz. Bu adam beni tehdit ediyor. Bakın 5 ay önce diyor ki bana, benim diyor belediyede adamlarım var diyor. Ben istersen bu evi boşaltırım diyor. Bak bu adam beni tehdit etti bu şekilde. Ben bunu da şu an burada açıklıyorum. Bu şekilde ifade edebilirim her şeyi özetle.
Bu araziyi nereden göreceğiz? Yandan gözüküyor mu? Alo. Tam sokak. Kaç kere ben sana yazayım. Tam sokak. Kocadağ sokak.